Arkadaşlar merhaba, hepiniz hoş geldiniz. Yine bir eğitim videosu ile karşınızdayım. Bugün dokunmatik sensör kullanarak Arduino Nano'da D C motor kontrol işlemini gerçekleştirdik. Bunu sizlere aktarmaya çalışacağım. Hatırlarsanız çeşitli sensörlerin, modüllerin Proteus programında nasıl kullanılacağını, nasıl yüklendiğini bir önceki videomuzda anlatmıştık. Onun için ona değinmeyeceğim. Bir önceki videoyu izleyerek çeşitli sensörleri siz de Proteus programınızda kullanabilirsiniz. Öncelikle burada kullandığımız devre elemanlarına bakalım. Bir N dört bin bir diyotumuz var. Arduino Nano'muz, bataryamız, D C gerilim kaynağımız var. B C iki yüz otuz yedi transistörümüz, yine mantıksal üreticimiz, motorumuz, rolemiz, direncimiz ve dokunmatik sensörümüz var. Hatırlarsanız buradaki sensörleri kullanmamız için çift tıklıyoruz üzerine. Program Files'ten programı kurduğumuz, kütüphanesini kurduğumuz yere geliyoruz arkadaşlar. Gösterelim. Program Files'e tıkladınız. Buradan Proteus'u seçtiniz. Library'den kullandığınız sensörün hex dosyasını burada seçmeniz gerekiyor. Biz dokunmatik sensör kullandığımız için bunun hex dosyasını seçmiş olalım. Okeyledik. Artık Proteus programınızda simülasyonlarınızı gerçekleştirebilirsiniz. Şöyle bir donanım kısmına baktığımızda out çıkışını gelip Arduino'muzun dijital on üç kanalına, dijital iki çıkışını da şekildeki gibi devreye bağlantısını gerçekleştiriyoruz. G N D'miz yine topraklama hattına, V C C'de artı beş volt hattına bağlıyoruz arkadaşlar. Test pinimizi de yine mantıksal üreticimiz bağlıyoruz. Burada ben mantıksal üreticime bastığımda ne olacak? V out çıkışı aktif olacak. Dijital on üç kanalı aktif olacak. Yazdığım programa göre de dijital on üç aktif olduğunda, yani high değeri geldiğinde dijital iki high olacak ve burada transistör ile role devremiz çalışacak. Role konum değiştirecek ve D C motorumu bu şekilde sürmüş olacağım. Simülasyonumuzu başlatalım. Evet, mantıksal üreticime tıklıyorum. Evet, out çıkışım aktif oldu. Dijital on üç kanalım bunu okudu. Dijital input verisini okudu. Ve dijital çıkışa aktardı bunu. D C motorum şu an dönüyor arkadaşlar ve rolem de konum değiştirdi. Sıfır konumuna getirelim. Bakın out çıkışı pasif duruma geçti. Ve D C motorumuz durdu arkadaşlar. Tekrar aynı işlemi yapalım.
Rölenin de burada konum değiştirdiğini gözlemleyebilirsiniz. Simülasyonumuzu durduralım. Kodumuza bakalım. Basit bir kod yazdık. Dokunmatik sensörümüz on üç numaralı pine, D out çıkışımızda iki numaralı pine bağladık. Burada void setup kısmında tanımlamaları gerçekleştirdik. Giriş ve çıkışları. Loop döngüsünde de dokunmatik sensörümüzden yüksek değer geldiğinde dijital olarak D out çıkışını aktif yaptık. Gelmediyse düşük konuma getirdik ve yüz milisaniye bekleme koyduk arkadaşlar. Evet, sizler de buradaki kütüphanenizde indirdiğiniz modülleri kullanarak farklı projeler yapabilirsiniz arkadaşlar. Farklı bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.